Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Fena değil.
Peki bugün bize ne getirdin?
Sınırlı üretilen Gene Simmons imzalı plaketimi getirdim. Sınırlı koleksiyon baskısı içinde iki bin iki yüz kırk dört numara. Diğer tüm yerlerden üç tane daha var ve onları da aynı yerde imzaladı.
Bunlardan çok fazla yapıldı.
Evet ama on beş milyon Kiss fanı var.
Bunu nereden buldun?
Bit pazarına gitmiştim ve bunu aldım. Duvara hiç asmadım. Her şeyden korktum belki biri...
Dilini dışarı çıkarır mısın?
Hı.
Hayır, dilini öyle uzun.
Hayır.
Bu onlardan biri. Ne kadar istiyorsun?
Sen teklifte bulun.
Ne istediğini söyle.
Bence en düşük fiyat eh, iki yüz yetmiş beş olur.
yüz elliden az olur.
Hayır. Şunu yüz yapamaz mısın? Ne dersin ha?
yetmiş beşe anlaşırız. yetmiş beş dolar.
Anlaştık.
Mükemmel.